Hadi birlikte, birlikte gülümseyip eğleniriz. Birlikte, birlikte nerede olursak olalım biz hep eğleniriz. Köşeyi dön ve bak biz oradayız, gülümsüyoruz sana. Birlikte.
Merhaba çocuklar, Çocuk Radyosu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Covid-19, diğer adıyla korona hastalığı. Ben programı sunan Hatice İrem Tezcan ve arkadaşlarım bugün sizlere hastalıktan, bu süreçte nasıl el yıkanması gerektiğinden, nasıl beslenmemiz gerektiğinden ve evde ne gibi etkinlikler yapabiliriz bunlardan bahsedeceğiz. Programımıza başlamadan önce özellikle siz çocukları yakından ilgilendiren, hepimiz için çok büyük önemi olan ve 100. yılını kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutlar, hepinizi gözlerinden öperim. Tabii ki programımızda 23 Nisan'ı unutmuyoruz. Konuklarımız konuşmalarını yaptıktan sonra neşeli ve coşkulu 23 Nisan şarkılarımızı dinliyoruz. O zaman sizleri daha fazla bekletmemek adına ilk konuğumu anons ediyorum. Bizleri hastalık konusunda bilgilendirecek olan İrem Nur Özmen sizlerle.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir süredir farklı bir dönem yaşıyoruz. Okullarımıza gidemiyoruz, sokaklarda oynayamıyoruz, parklara gidemiyoruz. Elbette ebeveynleriniz sizlere bu konu hakkında bilgilendirme yapmıştır. Ya da medya araçlarından bu konuya yönelik bilgiler edinmiş olabilirsiniz. Ama duyduklarınız ya da gördüklerinizden endişe duymayın. Bu geçici bir durum ve bu hastalık bir süre sonra geçmiş olacaktır. Önemli olan sizin motivasyonunuzu kaybetmemeniz ve korkmamanız. Ben de sizlerin bu duruma yönelik, yani Covid-19 adıyla anılan bu hastalığa dair aklınıza takılmış olabilecek birkaç soruyu yanıtlamak istiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlarım, virüs ne demek? Virüs, gözlerimizle göremediğimiz küçük şeylerdir. Mikroplar gibi hasta olmamıza neden olabilirler. Grip virüsünü düşünelim. Grip virüsü vücudumuzda bulunduğunda öksürük, hapşuruk, ateş, boğaz ağrısı gibi çeşitli yan etkiler yaratabilir. Peki, Covid-19 adını verdiğimiz bu virüs bulaşınca ne olur? Vücutta yorgunluk hissedilebilir, baş ağrısı, ateş, kuru öksürük gibi belirtiler yaşanabilir. Ama lütfen endişelenmeyin. Eğer bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız kesin olarak Covid-19 hastalığına yakalandınız diyemeyiz. Grip olmuş olabilirsiniz ya da soğuk algınlığı geçiriyor olabilirsiniz. Peki, virüs bulaşmaması için ne yapabiliriz? Gerekli önlemleri aldığınız sürece sorun yok sevgili arkadaşlar. Ellerimizi yıkadığımız, elimizi ağzımıza almadığımız sürece sorun yok. Bu süreçte evlerimizde düzenli şekilde su içmeyi, dengeli beslenmeyi, öksürünce ya da hapşurunca ağzımızı dirseğimizin içiyle kapatmayı unutmuyoruz. Lütfen dikkat edelim.
Peki, televizyonda ya da sokaklarda gördüğümüz insanlar neden maske ve eldiven takıyor? İnsanların taktığı bu maskeler ve eldivenler virüsün başkalarına bulaşmasını önlüyor. Peki diğer bir soru sevgili arkadaşlarım, neden sokağa çıkamıyoruz? Sevgili çocuklar, bu virüs sizler için yüksek risk teşkil etmese de dışarı çıktığınızda ya da toplu alanlara girdiğinizde size bulaşma riski vardır. Ve sizler de bir şekilde bu virüsü evlerinize, büyüklerinize ulaştırmış olursunuz. Yani yayılma riskini artırmış olursunuz. Bu yüzden ne yapıyoruz? Evde kalıyoruz. Bir süreliğine. Okullarımıza, parklara neden gitmiyoruz? Maalesef toplu alanlara bir süre daha gidemeyeceğiz sevgili arkadaşlarım. Okullarımıza, parklara, alışveriş merkezlerine. Bu süreçte hem kendi sağlığımız hem de çevremizdeki insanların sağlığı için evde kalmalıyız. Virüsün yayılmasını engellemeliyiz, önlemlerimizi almalıyız. Eğer sizler ya da ailenizden biri bu şekilde herhangi bir belirti yaşarsa ya da yardım ve destek almak isterseniz danışma hatlarına ulaşabilir ve yardım isteyebilirsiniz. Ve en büyük görev sizlerin sevgili arkadaşlarım. Geleceğin en büyük serveti sizlersiniz. 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Konuğumuza bizi bilgilendirdiği için teşekkür ediyoruz ve programımıza 23 Nisan kutlu olsun şarkısıyla devam ediyoruz.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun.
Evet çocuklar, geldik ikinci konuğumuza. Bu konuğumuz da bizlere bu süreçte nasıl el yıkanmalı konusunu anlatacak olan Hayri Alperen Kara. Hep birlikte dinliyoruz.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere el yıkama alışkanlığını nasıl kazandırılır onlardan bahsedeceğim. Çocuklar, eller günlük yaşantımızda çevremizle her türlü bağlantımızı sağlayan, gün boyunca sürekli kirlenen ve bu nedenle de bol miktarda bakteri barındırabilen organımızdır. Ellerimizde milyonlarca mikrop bulunur. Bu mikropların birçoğu zararsızdır. Ama ellerimizi yıkamadığımızda hasta olmamıza neden olabilir. Bazı bakteriler ellerimizdeki gözeneklere yapışırlar. Toz ve kirle karışarak hızla çoğalmak için uygun ortam bulurlar. Bu nedenle ellerimizi yıkamamız gerekir. Peki çocuklar, ellerimizi ne zaman yıkamalıyız? İşte ellerimizi yıkamamızı gerektiren durumlardan bazıları. Yemek yemeden önce ve yedikten sonra, dişlerimizi fırçalamadan önce, dışarıdan eve gelince, tuvaleti kullandıktan sonra, oyun oynadıktan sonra, öksürüp hapşırdıktan sonra ellerimizi yıkamaya özen göstermeliyiz. Çocuklar, peki ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Önce ellerimizi suyla ıslatmalıyız. Daha sonra sabunla ellerimizi 20 saniye güzelce ovalayarak yıkamalıyız. Parmak uçlarımızı, parmak aralarımızı ve avuç içlerimizi iyice ovalamalıyız. Ellerimizi su altında iyice durulamalıyız ve son olarak yıkama işlemimiz bittikten sonra ellerimizi temiz havluyla kurulamalıyız. Ellerinizi yıkarken sevdiğiniz bir şarkıyı seçin ve ellerinizi bu şarkıyı söyleyerek yıkarsanız ellerinizi yıkamak daha eğlenceli olacaktır. Son olarak atamızın tüm çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum.
Konuşması için konuğumuza çok teşekkür ediyoruz ve Ben Türk Çocuğuyum adlı şarkımızı dinliyoruz.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor.
Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimde yükselecek emanet vatan. 2, 3, 4. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Hey!
Programımız hız kesmeden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ise bizlere beslenme, uyku ve teknoloji kullanımı hakkında bilgi verecek olan Pınar Akçalı.
Merhaba çocuklar. Bugün sizlere birkaç konu hakkında bilgi vereceğim. Birinci konumuz uyku, ikinci konumuz beslenme, üçüncü konumuz da teknoloji kullanımı. İlk konumuz uykuyla başlıyorum. Her canlının uykuya ihtiyacı vardır. Özellikle siz çocukların büyüme ve gelişiminiz için uyku çok önemlidir. Uykusunu almayan çocuklar gün içerisinde huzursuzluk ve iştahsızlık gibi sorunlar yaşayabilir. Bu yüzden çocuklar günde 10-11 saat uyumalısınız ve geceleri de saat 10'u geçmeden mutlaka yataklarınızda olmalısınız. Evden çıkamadığınız bu süreçte uyku düzeninizi bozmamaya dikkat etmelisiniz. Çünkü uyku sağlığınız için kesinlikle şart. Bunu unutmayın çocuklar. İkinci konumuz da neydi çocuklar? Beslenme dediğinizi duyar gibiyim. Çocuklar, büyüme ve gelişiminiz için mutlaka düzenli beslenmelisiniz. Sabah uyandıktan sonra kesinlikle kahvaltınızı yapmalısınız. Evde olduğunuz bu süreçte bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için günlük 5 çeşit meyve, 2 bardak süt ve öğünlerinizi düzenli bir şekilde yapmalısınız. Sağlıklı bir şekilde oyun oynamaya devam edebilmeniz için abur cuburlardan uzak durmalısınız. Çocuklar, yemekten önce ve sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Son konumuz ise teknoloji kullanımı. Biliyorum ki çoğunuz özellikle de bu süreçte vaktinizin çoğunu bilgisayar, televizyon ve telefonla geçiriyorsunuz. Ama çocuklar, vaktinizin çoğunu teknolojilere ayırmak beden ve zihin sağlığınız için çok zararlı. Günlük teknoloji kullanımınızı 2 veya 3 saate indirmelisiniz. Bilgisayarla, telefonla oynamak yerine evde kendiniz veya ailenizle beraber oyunlar üretebilirsiniz. Mesela evde olduğunuz bu süreçte spor yapabilirsiniz. Hem vaktinizi daha sağlıklı geçirmiş olursunuz. Veya evde ailenizle beraber pasta yapabilirsiniz. Eminim çocuklar, siz daha güzel oyunlar üretebilirsiniz. Teknolojilerle vakit geçirirken de mutlaka ebeveynlerinize hangi sitelere girmeniz gerektiğini sormayı unutmayın. 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizi seviyorum. Sağlıklı ve mutlu olun.
Konuğumuza bizleri bilgilendirdiği için çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki şarkımızla devam ediyoruz. 23 Nisan türküsü.
Geldi çocuklar, hey hey, 23 Nisan. Yüce Atadan, hey hey, bize armağan. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Ulusuma güç veren, saltanatı deviren. Ulusuma güç veren, saltanatı deviren. Sevgi barışı getiren, budur 23 Nisan. Sevgi barışı getiren, budur 23 Nisan. Coşkumuz vardır, hey hey, mutluyuz bugün. Kara bulutlar, hey hey, yok oldu o gün. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Ulusuma güç veren, saltanatı deviren. Ulusuma güç veren, saltanatı deviren. Sevgi barışı getiren, budur 23 Nisan. Sevgi barışı getiren, budur 23 Nisan. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey. Kutlu olsun hey hey hey, kutlu olsun hey.
Ve artık geliyoruz son konuya ve son konuğumuza. Nevin Felix ise sizlere evde sıkılmamanız için yapabileceğiniz aktivitelerden bahsedecek.
Evet çocuklar, biliyorum artık evde olmaktan çok sıkıldınız ve arkadaşlarınızı çok özlediniz ama bu süreçte maalesef ki evde kalmalıyız. Ve ben sizler için birkaç öneri hazırladım evde yapabileceğiniz. Mesela akşamları ailenizle resim yapabilirsiniz. Eğer puzzle seviyorsanız aileniz sizin için puzzle alabilir. Oyun hamuru ile çok güzel yaratıcı şekiller yapabilirsiniz. Oyun hamurunuz yoksa kendi oyun hamurunuzu oluşturabilirsiniz. Annenizden rica edersiniz. Sizin için patateslerin kenarlarını oyar ve siz patates baskısı yapabilirsiniz.
Akşam evde abiniz veya ablanızla ya da kardeşinizle spor yapabilirsiniz. Eğer sizinle bunu yapacak birileri yoksa internetten bulup yapabilirsiniz. Ailenizle sessiz sinema oynayabilirsiniz ki bence bu sizin için çok eğlenceli olur. Satranç gibi çeşitli masa oyunları oynayabilirsiniz. Ya da kitap okuyabilirsiniz ki sizin için çok güzel kitap önerilerim var. Ayı olmayan ayı okuyabilirsiniz. Kış uykusunda bir ayı var. Kendini baharda uyanınca devasa bir fabrikanın ortasında buluyor. Ağaçlar, çimen, çiçekler hepsi gitmiş. Yerine harıl harıl çalışan makineler ve taş yığınları gelmiş. Daha da kötüsü herkes ona bir ayı olmadığını söyleyip duruyor. Ayı olmayan ayı komik, çarpıcı, benzersiz bir klasik. Kesinlikle okumanızı çok isterim. Sırtımdaki ağır yükü de okuyabilirsiniz. Bu kitabımız Tarık adında bir karakterimiz var. Egosundan, bencilliğinden vazgeçip paylaşmaya ve arkadaşlığa dönüşen kendini tanıma serüvenini içeriyor. Bunlar sizin için yararlı olabilir. Son olarak da 23 Nisan için balonlar şişirip resimler yapıp bayramınızı evinizde kutlayabilirsiniz.
Önerileri için de son konuğumuza çok teşekkür ediyoruz. Evet çocuklar, bugünkü programımızda hastalığın sürecinden, hastalıktan korunma yollarından ve bu süreçte neler yapılması gerektiğinden bahsettik. Birlikte 23 Nisan şarkıları dinledik. Unutmayın ki konuklarımızın da bahsettiği gibi bu süreç geçici bir süreç ve sizler bu süreçte sağlığınıza çok dikkat etmelisiniz. Ve maalesef ki programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Programımızı 23 Nisan'ın anlam ve önemini belirten Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle sonlandırmak istiyorum. Küçük hanımlar ve küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve istikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyor ve programımızı son bir şarkıyla sonlandırıyoruz.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bu vatan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.